Bir incelik gösterin, incinmesin yüreğim. Yine de biri çıksa, nasılsın dese, alışkanlıkla iyiyim derim. Çekip ağlasam mı odaya acaba? Acaba mıyım yoksa ben? Hayatım da öyle. Bir telaş içinde parçalanmış gibiyim. Bu duyguları yapayalnız taşıma. Çocuk kalbime ağır geliyor. Sanki alnımızı koyacağımız temiz bir yeryüzü kalmamış. İçimiz bir dolap değil ki. Açıp bakalım. Açıp gösterelim. Yine de anlatıyoruz ama. Sen yüreğimin zarif acısı. Çıkıp gelmesini beklediğim. Sen benim durup durup saplandığım. Gelecektim ama daha kötü bir hatıram olsun istemedim. Öptüm sonsuz gidişinden.